Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, 2023 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, geçtiğimiz yıl itibariyle büyük değişimlerden ve dönüşümlerden geçtik. Özellikle akrep ve boğa hattında yaşanan tutulmalar, parasal gündemler, mali kaynaklarınız, ortaklı girişimlerinizle alakalı büyük kadersel süreçler yaşamanıza sebebiyet verdi. 2023 senesi ise tamamen dengelerin değiştiği bir sene olacak. Çok önemli gezegensel etkileşimler var. Ay düğümleri burç değiştirecek. Sizin için gerçekten oldukça kritik bir seneye giriş yapacaksınız ve 2024'te de bu etki devam edecek. 2023 senesinin benim için de önemi var. Çünkü 2018 senesinde sizlerle beraber bu YouTube kanalı aracılığıyla bu yolculuğa başladık ve 2023 senesinde 5 yılımızı doldurmuş olacağız. Bu süreçte 100.000 abone olduk. Hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Beni destekleyen, benim yanımda olan, beraber çalıştığımız, tanıştığımız bütün arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Aramıza yeni katılanlar varsa kanala abone olarak, ara ara videolara yorum yaparak, videoları beğenerek alma verme dengesini sağlarlarsa çok mutlu olurum. Bir de ufak bir hatırlatma. Şu an videoyu çekmiş olduğum tarih itibariyle videonun introsunda görmüş olduğunuz Instagram hesabına ulaşım sağlayamıyorum. Ancak bir yedek hesap açtım. Onu da aşağıda yorumlarda sabitleyeceğim. Eğer diğer hesaptan bana ulaşamazsanız diğer Instagram hesabını da takip etmenizi tavsiye edeceğim. Bu durum şimdilik bu şekilde. Bilmiyorum sizler videoyu ne zaman dinlersiniz ama her iki hesabı takip etmeniz de önemli olacaktır bana ulaşabilmeniz için. Ve hemen hız kaybetmeden yıllık yorumlara şöyle bir göz atalım. Bakalım 2023 senesinde sizleri neler bekliyor olacak. Evet, öncelikle biliyorsunuz 2020'nin yaz aylarında Mars İkizler Burcu geçişine başlamıştı. Bu oldukça önemli bir geçişti çünkü ortalama 6 ay kadar sürecek bir geçişten bahsediyoruz. Ve 2023'ün Mart ayına kadar da Mars'ın İkizler Burcu'nda ilerleyeceğini belirtmiştik. Mars İkizler Burcu'nda özellikle sizin haritanızda baktığımız zaman 9. ev konularında aktif oldu. Seyahatler, iletişim trafiği, yazışmalar, konuşmalar, sosyal medya, yurt dışı ile alakalı gündemler, belki hukuksal süreçleri tetikledi. Ve 30 Ekim tarihinde de Mars'ın retro hareketi başlamıştı. Bu retro harekette bu bahsetmiş olduğum alanlarda bir durağanlık, bir atalet hali ve aynı zamanda yavaşlık, adım atamamak, hareket edememek, aksiyon alamamak gibi temalar ön plandaydı. Şimdi ise 12 Ocak tarihinde Mars retrosu bitiyor ve Mars tekrar düz seyrine başlayacak. Yani 30 Ekim ila 12 Ocak arasında bu saymış olduğum alanlarda atamadığınız adımlar varsa, beklediğiniz konular varsa, yeterince verim alamadığınız süreçler varsa 12 Ocak sonrası tekrardan açıkçası bu alanlarda eylem enerjisine geçmek için fırsatlar söz konusu olacak. Ta ki Mart ayına kadar, yani Mars Yengeç Burcu'na geçene kadar. O yüzden yılın başlangıcında buna da değinmek istedim. Bu arada yılın başlangıcında Jüpiter de artık tam anlamıyla Koç burcu geçişine başlayacak. Geçtiğimiz yıl itibariyle Mayıs ayında ufak bir deneme sürümü yaşadık. Burada Jüpiter'in Koç burcu geçişiyle beraber ikili ilişkiler alanında bir bolluk, rahatlama, ferahlık hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Eşinizin desteği, ortağınızın desteği, yeni birliktelikler, ortaklıklar veya mevcut ortaklık veya birliktelikte sorunlar varsa bunlar artık daha çok göz önüne gelmeye başlamış olabilir. Jüpiter 7. evinizden geçerken ilişki fırsatları getirir. Ama aynı zamanda sert açılarda ilişkilerdeki problemleri daha çok büyütüp çoğaltabilir. Bunlar da önemli olacaktır. Ve bu süreçte özellikle işbirliğinden yana olmak size kazanç sağlayacak gibi gözüküyor sevgili terazi burçları. Yani ben demek yerine biz demek daha önemli ve kıymetli olacak. Zaten siz terazi burcusunuz, 7. ev tarafından yönetiliyorsunuz. Ancak bu süreçlerde özellikle biraz daha benci, özgeci olmaya yöneldiniz ama hiç sırası değil. Sizi destekleyen insanların desteğini kabul edin. İşbirliğinden asla kaçınmayın derim. Evet, yıla bu enerjilerle giriş yapıyoruz ve Mart ayına girdiğimizde Mart ayı gerçekten oldukça önemli bir ay. Bütün dengeler aslında Mart ayında değişiyor ve 2023 Mart ayında başlıyor desek herhalde çok da haksız sayılmayız. 7 Mart tarihinde Satürn Kova burcundaki transitini tamamlayıp Balık burcuna geçecek. Biliyorsunuz Satürn bir burçta ortalama 2,5 yıl kadar seyir halinde. Geçtiğimiz 2,5 yıl boyunca Kova burcundaydı. Sizin haritanızın 5. evinde ilerliyordu. Burada özellikle çocuklarınızla alakalı, aşk hayatınızla alakalı bir takım kısıtlamalar, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Yani yeterince iyi hissedemiyorum, yeterince mutlu olmuyorum, yeterince aşkı doya doya yaşayamıyorum. Belki çocuk sahibi olmak istiyorum, gecikiyor.
Gibi serzenişleriniz olabilir bu süreçte. Tabii artık Satürn'ün bu alandan çıkması ilişkilerdeki sorumluluklar, çocuklarla alakalı sorumluluklar noktasında sizi biraz rahatlatmaya başlayacak ve Satürn artık 6. evinizde ilerleyecek önümüzdeki 2,5 yıl boyunca. Tabii bu alanda 6. ev alanında özellikle daha çok çalışmanız, daha çok yorulmanız, daha çok hayat mücadelesi içerisinde olmanız gerekebilir. İş hayatınızla alakalı sorumluluklarınız artabilir. Eğer kronik rahatsızlıklarınız varsa bunlarla alakalı gündemler ortaya çıkabilir. Sağlığınız için de aslında daha çok efor sarf etmeniz gereken bir süreç olacak. Mutlaka Satürn burcunuza geçtikten sonra rutin tahlillerinizi, kontrollerinizi yaptırın derim. Çünkü burada belki gözden kaçırdığınız bir takım problemler eğer üzerine fazla düşmezseniz ve kendinizi ihmal ederseniz sonradan 2,5 yıl boyunca uğraşmanız gereken sorunlara dönüşebilir. Tabii ki kişisel doğum haritalarına göre farklılıklar arz edecektir. Burada yapmış olduğumuz yorumlar biliyorsunuz genel yorumlar. Kişisel doğum haritasını merak edenler lütfen danışmanlık hizmeti alsınlar. Burada %100 uyumlanmanız çok mümkün değil açıkçası. Ama genel itibariyle Satürn'ün 6. ev geçişleri bu şekilde tezahür eder. Ve tabii ki 2,5 yıl boyunca süren bir transit olduğu için kiminiz bu etkiyi 2023 senesinde, kiminiz 2024 hatta 2025 senesinde dahi yaşayacak olabilirsiniz. Evet, Satürn'ün balık burcu geçişine dair ayrıca bir video paylaşacağım. 12 Mart günüyle devam etmek istediğimde önemli bir kavuşum olduğunu görüyoruz. Jüpiter ve Şiron kavuşuyor 14 derece Koç burcunda. Biliyorsunuz Şiron uzun zamandır Koç burcunda ilerliyor. Sizin 7. evinizde özellikle ikili ilişkilerden yana yaralar, sıkıntılar, belki evlilikte mutsuzluk, huzursuzluk, partnerin tavırlarından, yaklaşımlarından dolayı yaşanan sorunlar, bir türlü ilişkiyi şifalandıramamak, bir türlü çözüm sağlayamamak, sürekli bu alana enerji akıtmak gibi bir süreçten geçtiniz. Şimdi ise 12 Mart tarihinde meydana gelen bu Jüpiter-Şiron kavuşumuyla beraber aslında bu alana bir şifa enerjisi geliyor. Yani burada özellikle ikili ilişkiler alanında, ortaklıklar alanında, işbirliği alanında sorunlar yaşayanlarınız varsa Jüpiter bu sorunları iyileştirmeye, çözmeye, onarmaya, tamir etmeye gelecek. Farklı ilişki fırsatları şeklinde olabileceği gibi mevcuttaki ilişkiyi güncellemek, düzenlemek, iyileştirmek adına da oldukça pozitif çalışan bir etkileşim olarak görüyorum ben açıkçası. O yüzden burada da yer vermek istedim. 23 Mart tarihine geldiğimizde ise çok daha önemli bir transit başlıyor. Plüto Kova transiti arkadaşlar. Plüto bir burçta ortalama 15-16 sene kadar bulunmakta. Geçtiğimiz 15 sene boyunca yani 2008'den bu tarafa Plüto Oğlak burcundaydı ve sizin haritanızın 4. evinde ilerledi. Bu gerçekten çok zorlayıcı bir transitti sevgili terazi burçları. O yüzden hepinize öncelikle geçmiş olsun diliyorum.
Plüto 4. evinizden geçerken aile, yuva, evlilik, memleket, yaşadığınız yer, konfor alanınız, geçmişinizle alakalı büyük dönüşümler yaşamış olabilirsiniz. Gerçekten yeniden doğdum, öldüm, yeniden doğdum dedirtecek kadar büyük deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Tabii ki 2008 yılından bu tarafa herkesin haritaları farklı yıl aralıklarında bu deneyimi yaşamıştır. Şimdi ise Plüto'nun Kova burcu geçişi sizi daha çok rahatlatacak bir geçiş olacak. Çünkü Plüto'nun bu 15 yıllık seyri boyunca ara ara yükseleninize de güzel açılar yapacağını görüyoruz. Demek ki artık çok kuvvetli bağlantılar, tutkular, heyecanlar, aşklar hayatınıza dahil olacak. Belki birçoğunuz bu süreçte evlat sahibi olacak, çok kuvvetli aşklar yaşayacak, çok güzel projelere imza atacak ve özellikle sanatla ilgilenen, kendi işini yapan terazi burçları varsa mükemmel eserler de bu süreçte ortaya çıkarabilirler gibi gözüküyor. Tabii ki çok uzun bir süreçten bahsediyoruz. Hemen 2023'te bu etkileri yaşamayabilirsiniz. Belki bundan 10 sene sonra yaşayacaksınız. Zaten Plüton'un Kova burcu transiti bizlere neler getirecek bu 15 yıl boyunca? Bununla ilgili detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ancak bu süreçte bu etki altına girdiğimizde bilmeniz önemli olacaktır. Evet, 25 Mart tarihine geldiğimizde meşhur Mars ikizler transitimiz artık sona eriyor ve Mars Yengeç burcuna ilerliyor. Mars'ın tabi burada haritanızın tepe noktasına doğru ilerleyişi aslında Mart ayı itibariyle, yani Nisan ayında daha aktif olacak şekilde kariyeriniz, geleceğiniz, üstlerinizle olan ilişkileriniz alanında aktif olacağınızı, bazen rekabetçi enerjilerde olacağınızı da göstermekte. Evet, devam ettiğimizde 20 Nisan tarihinde tutulmalar silsilesi başlıyor. 20 Nisan'da Koç burcunun 29 derecesinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Farkındaysanız Koç burcu dedim ve artık 2023 senesi itibariyle Koç terazi hattı aktif hale gelmeye başlıyor sevgili terazi burçları. Dolayısıyla videonun başlangıcında söylediğim gibi sizin için gerçekten çok kadersel bir sürece giriş yapıyor olacaksınız. Burada özellikle bu tutulmanın hem Koç burcunda hem de 29 derecede meydana gelmesi ayrı bir önem ihtiva ediyor. 29 derece tamamlanmaları, bitişleri, kopuşları gösterir. Bitiremediğimiz, tamamlayamadığımız alanları gösterir. Koç burcu ise yeni başlangıçları, yeni adımları, taze enerjileri gösterir. Güneş tutulması da bu alanda yaşanacak büyük kadersel başlangıçları ifade ettiğine göre özellikle ikili ilişkiler alanında büyük bir başlangıç, kadersel bir ilişki, kadersel bir ortaklık, ancak eski bir bağlantıyı, eski bir ortaklığı, eski bir ilişkiyi sonlandırmanız gerekiyorsa veya o ilişkiyi tamamen güncellemeniz gerekiyorsa bunu da bir şekilde yapmaya zorlanacaksınız. Yani hayatınıza kadersel anlamda sizi destekleyecek, bir şekilde size dersler verecek insanlar giriyor. Bu süreçte biraz kendi halinizde kalmak isteyebilirsiniz ama ilişkilerden yana şanslar ve fırsatlar sizinle beraber olacağı için lütfen bu alana kendinizi kapatmayın. Zaten önümüzdeki 1,5 yıl boyunca bu alanda ara ara yoklanacaksınız açıkçası. 5 Mayıs tarihine geldiğimizde ise Akrep Burcu'nun 14 derecesinde bir ay tutulması yaşayacağız. Akrep ve Boğa hattının artık bunlar son tutulmaları. Bu tutulma yine sizin haritanızın ikinci evinde meydana geliyor ve 2-8 hattını tutuyor. Mali konularda kazançlarınız, gelirleriniz, giderlerinizle alakalı bir kapanış söz konusu olabilir. Belki bir işten çıkıp farklı bir işe girebilirsiniz. Yeni bir gelir elde etme imkanı yakalayabilirsiniz. Belki bir borcunuzu kapatabilirsiniz. Kendi değerinizin farkına varmanız gereken bir tutulma olacak. Her ne olursa olsun kendi başınıza oldukça güçlü olduğunuzu, kimse sizi maddi anlamda desteklemiyorsa da bunun altından kalkabileceğinizi kendinize göstermeniz gereken bir süreç olacaktır. Ama zaten akabinde destek kuvvetler de gelecek diye düşünüyorum. Çünkü desteklendiğiniz bir sene olacak açıkçası. Evet, 16 Mayıs tarihine geldiğimizde ise Jüpiter artık Koç burcundan çıkıp Boğa burcuna yerleşiyor ve biliyorsunuz her sene bahar aylarında olduğu gibi Jüpiter'in bir sonraki yıl etkilerini hissedeceğimiz deneyimler yaşıyoruz. Jüpiter Boğa burcuna geçerken gerçekten çok şanslı bir sürece gireceksiniz sevgili terazi burçları. Çünkü Jüpiter 8. evinizde ilerleyecek. Öncelikle ruhsal anlamda büyük bir genişleme, büyük bir rahatlama, büyük bir açılım yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Mistik deneyimler, spiritüel deneyimler yaşayabileceğiniz gibi sağlık anlamında ve psikolojik anlamda da büyük bir şifalanma yaşayacaksınız. Bununla beraber başkalarından gelen paralar, başkalarından gelen destekler noktasında çok şanslı olacağınız bir süreç. Belki eşinizin gelirleri artacak, belki aileden bir miras kalacak, belki toplu bir hak edişiniz var, bunu alacaksınız. Bu alanlarda oldukça keyifli bir süreç açıkçası. Destekleniyorsunuz. İnsanlar sizin arkanızda duruyor. Siz bir şey yapmasanız da bir şekilde ilerleyebildiğinizi fark ediyorsunuz. Bu oldukça keyifli. 8. ev aynı zamanda bizim dönüşüm evimizdir. Yani biraz daha ölüm ve ötesi konulara, spiritüel konulara merak duyabilirsiniz. Burada gerçekten çok ilginç bilgilerle karşılaşabilirsiniz. İlhamlar da gelebilir aynı zamanda size tabii ki. Bu anlamda oldukça keyifli bir etkileşim. Zaten 2024 senesinde bunu tam anlamıyla yaşıyor olacaksınız. Evet, 17 Mayıs tarihinde önemli bir görünüm var. Jüpiter henüz Boğa'ya geçmişken, Plüto henüz Kova'ya geçmişken birbirleriyle bir kare görünüm yapacaklar. 0 derece Boğa ve 0 derece Kova burcunda meydana gelecek bu görünüm.
Şimdi Jüpiter ve Plüton'un iki devin bu karşı karşıya gelmesi, birbirlerine gerilim hattı oluşturmaları özellikle 8. ev ve 5. ev alanında yaşanacağı için şunu belirtmekte fayda var. Burada elinize toplu bir para geçerse, burada elinize bir şans, bir fırsat, bir destek geçerse lütfen bunu riske atmayın sevgili terazi burçları. Belki bu parayı ben Bitcoin'de değerlendiririm, ne bileyim bir hisse senedi alırım, borsaya girerim vesaire diyorsanız çok riskli olabilir sizin için. Bu konu eğer bir aşk konusuysa, gerçekten çok derin, tutkulu bir aşk bağlantısı hissediyorsanız, işte burada kendinizi çok kaptırmak veya bırakamamakla alakalı bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Belki de sizi çok zorlayacak bir aşk yaşayacaksınız. Plüto da Kova burcuna doğru ilerlerken hayatımın aşkı, hayatımı dönüştüren kişi diyebileceğiniz insanlara açık olacağınız bir süreç başlıyor açıkçası. Bakalım neler olacak, yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. İhtimaller çok fazla ama aklımıza gelenler bunlar. Evet, devam ettiğimde 1 Haziran tarihinde Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu yaşanacak. 3 derece Boğa burcunda. Evet, Jüpiter Kuzey Ay düğümü kavuşumu da oldukça önemli bir kavuşum. Burada özellikle kadersel bir şans, bolluk ve refahtan bahsedebiliriz. 3 derece Boğa burcunda meydana geldiği için gerçekten ilahi bir destek alıyorsunuz sevgili terazi burçları. <laughs> Bunu söyleyebilirim. Hem somut anlamda hem soyut anlamda büyük destekleniyorsunuz bu süreçte. Büyük paralar kazanabilirsiniz. Eşinizin mali durumu, eşinizin desteği, belki yeni birliktelik yaşıyorsanız karşınızdaki insanın sizin hayatınıza dair birçok şey halletmesi, bir miras, bir nafaka, bir tazminat konusunun çözümlenmesi, ruhsal anlamda büyük bir açılım yaşamak oldukça mümkün. Gerçekten 8. ev konuları çok geniş ama o krizli alana dokunan Jüpiter burayı ciddi anlamda şifalandıracak ve gerçekten yalnız olmadığınızı hissedeceksiniz. Belki bu zamana kadar hep yalnız olduğunuzu düşünen deneyimler yaşadıysanız artık yalnız değilim hissiyatı oluşacaktır sizde. Evet, burada 17 Haziran tarihinde artık Kuzey Ay düğümünün Koç burcuna gerilediğini görüyoruz. Ve 1,5 yıllık Akrep Boğa hattının artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki 1,5 yıl boyunca, yani 2024'ün sonuna kadar Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, Güney Ay düğümü burcunuzda ilerleyecek. Yani 1-7 hattı aktif olacak. Bu süreçte ikili ilişkiler yoluyla büyümeye başlayacaksınız ve aslında bir ilişkiye kendinizi teslim ettiğiniz zaman nasıl gelişebileceğinizi, nasıl büyüyebileceğinizi fark edeceksiniz ve oldukça kadersel kişiler de karşınıza çıkacaktır.
Evet, 23 Haziran tarihine geldiğimizde ise Plüto ve Kuzey Ay düğümü arasında bir kare görünüm var. Bu da çok önemli bir görünüm çünkü 29 derece Oğlak ve 29 derece Koç burcunda meydana geliyor. Yine anaretik bir derecede meydana geldiğini görüyoruz. Plüto ve Kuzey Ay düğümü karesi büyük bir dönüşüm, büyük bir kayıp, büyük bir başlangıç, bir bomba etkisi yaratabilir. Burada tabii bu etkileşim yine tekrar 4. evinize ve aynı zamanda 7. evinize temas ettiği için çok kuvvetli ilişkiler, belki bir evliliğin bitmesi, belki bir evliliğin başlaması, belki önemli ailevi bir gündem, belki çok önemli bir ortaklık konusunu karşınıza getirecek. İşin içinde Kuzey Ay düğümü olduğu için bu kadersel etki sizin yolculuğunuzda ne şekilde tezahür edecek kestirmek güç. Ama genel itibariyle ikili ilişkiler, evlilikler, yuvanız, konfor alanınızla alakalı ufak çaplı bir kriz size kadersel fırsatları getirecek gibi gözüküyor. Bitirmeniz gereken toksik hale gelmiş ilişkileriniz varsa artık bitirmek zorunda kalacaksınız belki de. 22 Haziran tarihine geldiğimizde önemli bir etkileşim var. Biliyorsunuz her sene Merkür retrolarını birden fazla kez deneyimliyoruz. Ancak Mars retrosu ve Venüs retrosu her sene yaşamadığımız gökyüzü etkileşimleri. Bu senede 22 Haziran tarihinde Venüs'ün Aslan Burcu'nda retro hareketine şahitlik edeceğiz. Tabi burada Venüs'ün çok uzun bir süre boyunca Aslan Burcu'nda kaldığını gözlemliyoruz. Retro hareket 22 Haziran'dan 3 Eylül'e kadar devam ederken hem onun öncesinde hem de sonrasında Venüs Aslan Burcu'nda ilerleyecek, sizin haritanızın 11. evinde. Burada bilhassa kariyer gelirlerinizle alakalı, sosyal çevrenizle alakalı güzel gelişmeler yaşarken bu bahsetmiş olduğum aralıkta bir durağan enerjiye girebilirsiniz. Özellikle yeni bir ilişkiye başlamak, yeni maddi riskler almak, kariyerinizde değişimler yapmak adına bu 22 Haziran sonrası sıkıntı oluşturabilir. Çünkü Venüs biliyorsunuz hem aşk ve ilişkileri, güzellikleri hem de parayı sembolize eden bir gezegen ve bu iki dinamik zaten bizim hayatımızın nereden baksak %80'ini oluşturuyor. Dolayısıyla bu alanlarda, parasal konularda ve ilişkilerle alakalı alanlarda yeni girişimlerde bulunmamaya gayret gösterin bu bahsetmiş olduğum süreçte. Eski arkadaşlar, eski dostlar, eski projeler tekrar karşınıza gelebilir. Eğer ikinci bir şans hak ediyorsa değerlendirebilirsiniz elbette. Evet, devam ettiğimizde artık sonbahar aylarında yeniden tutulmalar döngüsüne gireceğiz. 14 Ekim tarihinde 21 derece terazi burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Sizin burcunuzda yaşanacak bu tutulma çok önemli bir başlangıç sizin için. Özellikle yükselen dereceniz 15 ila 25 derece arasındaysa doğrudan bu tutulma yükselen noktanızdan gerçekleşeceği için Kendinizi resetleyeceğiniz, sıfırlayacağınız bir süreç olacak. Çok büyük bir imaj değişikliğine gidebilirsiniz. Hayatınızla alakalı çok önemli kararlar alabilirsiniz. Ben bundan sonra buyum, bu şekilde hareket ediyorum, yolum, yordamım budur gibi. Bununla beraber aynı zamanda baktığımız zaman bu tutulma enerjisiyle ikili ilişkilerde yaşamış olduğunuz deneyimlerin size kattıklarıyla yeniden olgunlaştığınızı, geliştiğinizi, büyüdüğünüzü fark edebilirsiniz ve kendi değerinizi artık ve ne istediğinizi çok daha net bir şekilde tespit edebiliyor olacaksınız. Evet, 28 Ekim tarihine geldiğimizde ise 5 derece Boğa burcunda bir ay tutulması yaşıyoruz. Bu tutulma özellikle bu Akrep Boğa hattının son noktaları, yani son bir temizlik sürecinden geçiyoruz açıkçası. Sizin haritanızın 8. evinde yaşanacak bu ay tutulmasıyla beraber hayatınızda artık bırakmanız, kopmanız, geride bırakmanız gereken konu her neyse bunu bırakıyorsunuz. Belki bir borç ödüyorsunuz, belki bir ilişkiyi tamamlıyorsunuz. Belki büyük bir farkındalık yaşıyorsunuz sevgili terazi burçları. Belki çok büyük bir operasyon geçiriyorsunuz, ameliyat geçiriyorsunuz. Belki de psikolojik anlamda artık yeni bir yola girdiğinizin sinyalleri size bu tutulmayla beraber geliyor. Bakalım neler olacak. Evet, yılın sonuna geldiğimizde ise 30 Aralık tarihinde artık Jüpiter retrosu bitiyor ve Jüpiter tekrar Boğa burcunda ilerlemeye başlıyor. Ve tam anlamıyla Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor diyebiliriz yıl sonu itibariyle. Bu geçişle beraber aslında Mayıs kısmını anlatırken aktardığım gibi büyük bir bolluk, bereket ve destek sürecine gireceksiniz. Gerçekten çevrenizdeki insanların desteği, büyük para girişleri, borçlarınız varsa bunları ödeme fırsatları ve imkanları karşınıza çıkacaktır. Ama dediğim gibi işler iyi giderken lütfen gereksiz riskler alıp menfaatinize olan bir durumu aleyhe çevirmeyin derim. Evet, yılın genel hatları bu şekildeydi. Tabii ki detayları aylık yorumlarda, haftalık yorumlarda, ara ara çekmiş olduğum videolarda aktaracağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize huzurlu, mutlu, sağlıklı, bereketli bir yıl diliyorum. Gerçekten desteklendiğiniz, korunduğunuz bir yıl olsun istiyorum inşallah. Bu süreçte kanalıma abone olur, videoları beğenir, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Özellikle emeklerimin karşılığı olarak. Aynı zamanda yorumlara sabitlediğim Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Hepinize güzel bir yıl diliyorum. Yine ophikusastroloji@gmail.com adresini de bana ulaşmak için kullanabilirsiniz. Sevgiler.